Anneye bak tatlım, bana değil. Küpeni takacağım hadi. Hayır ama öyle yaparsan çizgiyi kaybederim. Bana döner misin birazcık? Hayır, kameraya bakabilirsin.
Kameraya bana bakabilirsin masalcığım.
Bu kadar. Sakin, sakin.
Bitti.
Bitti. Tamam bitti. Bu kadar. Bastırma.
Bence acısa duramazsın.
Dur dur, bundan sıkacağım ki iyice geçsin.
Hemen hemen iyileşsin masa.
Olmadı.
Çek elini kızım. Aferin sana.
Bak bundan sıkayım ki acımasın. Dur ama elini çek.
Elini çek babacığım. Aferin sana.
Evet.
Evet.
Acısını alsın.
Ya gördün mü?
Bitti.
Tamam, özür dilerim. Birazcık acıdı ama küpelerin çok güzel oldu Masal.
Yani anneciğim güzelleşmek için
<laughs> Çok güzel oluyorsun biliyor musun?
yani güzelleşmek için gerekiyor, yapacak bir şey yok.
Allah'ım bu ne güzellik böyle ya Rabbim. Ve
Birazdan geçecek. Hiç kalmayacak söz. Hiç.
Ay küpen çok tatlı oldu.
kızım kulağını çevir bakayım küpeni bir göreyim. Allah'ım çok güzel olmuş.
Tamam tamam tamam.